Bu yazımızda yer alan konu başlıkları şu şekildedir. T M K iki yüz dokuzuncu Madde başlık gerekçe T M K iki yüz dokuzuncu Madde. Türk Medeni Kanunumuzun iki yüz dokuzuncu maddesi şu şekildedir. Eşin iflas etmesi durumunda mal rejiminin durumu. Madde iki yüz dokuz mal ortaklığını kabul etmiş olan eşlerden birinin iflasına karar verildiği takdirde, ortaklık kendiliğinden mal ayrılığına dönüşür. Başlık. T M K iki yüz dokuzuncu maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. dördüncü bölüm, eşler arasındaki mal rejimi. Madde başlığı şu şekildedir. Eşin iflas etmesi durumunda mal rejiminin durumu. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu iki yüz dokuzuncu maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Madde yürürlükteki kanunun yüz yetmiş dördüncü maddesini karşılamaktadır. Buna göre, mal ortaklığı rejiminde yaşayan eşlerden birinin iflas etmesi halinde, iflas edenin eşinin kişisel mallarını geri almasını sağlamak için, rejimin kendiliğinden mal ayrılığına dönüşeceği öngörülmüştür. Kendiliğinden mal ayrılığına dönüşmenin iflas eden eşin alacakları açısından da yararı vardır. Bu yolla alacaklı muhatabını bilebilecek ve alacağını hangi mallardan tahsil edebileceğini daha kolaylıkla anlayabilecektir. Son düzenleme tarihi on dört Mart iki bin yirmi bir on yedi elli. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.